Madalyon.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız. Derken bugün sizlerle birlikte Fortnite Blitz oynuyoruz ama Avatar'dayız şu an bildiğiniz gibi ve hafta sonu özelliği olarak bütün avatarlar var bizde. Gördüğünüz gibi bayağı sıkıntı fight'lar dönüyor çünkü bir şeye güçlüyse sadece size güçlü değil, rakiplerinize de güçlü. Rakiplere de güçlü olunca tabii bazı ufak aksaklıklar çıkabiliyor. Lan bu niye ölmüyor abi hala? Ha suda ateşle saldırı yapamıyor muyum? Neyse.
Suda ateşe saldırı yapamadığını öğrenen pişman.
Birazcık değişik bir şey denedim ama neyse. Yememiş. Kardeşim suda ateşle saldırı yapamıyorsam ne anlamı var yüzmemin? Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi envanterimizde bütün avatarlar var. Bunun challenge'ını yapacaktım ben. Yani yapacaktım değil de yapmak istiyordum bayağı. Bütün avatarlar bende olsun falan diye. Ama oyun şu an kendi verdi. Burası suyun da mermisini yenile Emir. Mermisiz kalmasın su. Arkadaşlar envantere sadece can eşyası alın yeterli. O da rakiplerde de aynı sıralar var diye çok hızlı canınız eriyor o yüzden. Şimdi suyla uzaktakileri patlatırsın. Ateşle yakındakileri indirirsin. Rüzgarla kaçarsın. Toprakla da kendini savunursun. Önüne duvar atarsın gerekirse de. Toprağa hiç gerek yok aslında.
Ben. Bu arada kanka şey Jujutsu Kaisen şeye mi geliyor?
Blitz'e geliyor.
Anladım.
Aa, suyla mesela rakibi zınk diye patlattım. Rakip bana su çekseydi büyük ihtimalle ben patlayacaktım ama. Hani anladınız mı? Envanterinizi şu şekilde yapın. Emir yardım.
Efendim?
Yardım. Gerek kalmadı.
Ben ne güzel madalyon açıyorum ya. Madalyon topluyorum. Olmaz ama.
Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayarımız su, pompalımız ateş, mobilitemiz rüzgar, savunmamız da taşla taşı atıyorum ya ben.
Ben havayı bile attım.
Oha.
Bana su yeter bu arada.
Ne olur ne olmaz pompalı alırım ben.
Suyla ateş yeter.
Pompalı bulursam geliyorum. Patladı. Ya mükemmel ayarımızla yani önümüze geleni patlatıyoruz kanka.
Suyu çok seviyorum ya. Avatar ilk geldiğinde de buna en çok bunu kullanıyorum.
Suyu mu?
Evet. Ama alevi de çok kullanıyorum.
Bayağı.
O zamanlar alev tabii şeydi.
Alev, alev de çok iyi, su da çok iyi zaten. Seçim yapmak zor.
O zamanlar alev ama alevin yani adam var.
Lan ne yapıyor bu?
Çok kötü oynuyor.
Neyin kafasını yaşıyorsun? Neyse gel Emir, ben seni kaldırayım.
Çok kötü oynuyor vardı. Çok kötü oynuyor vardı.
Fark ettim. Korkaklığından belli zaten. Can ister misin? Canın var mı?
Yok.
Gel al. Al kanka. Fıçı attım şuraya. Lok lok lok. Adam adam adam. Adam yerdeymiş.
Lan oğlum!
Nasıl bildim ama adam olduğunu? Bir adam yerdeymiş. Arkadan başka adam geldi o sırada. Abi bu kadar korkak olma. Kaçarak win kazanılmıyor lütfen. Şimdi böyle böyle win kazanırsa çok fena uyuz olurum yani.
Kazanır da. Onun win kazanması lazım.
Sırf o yüzden bütün oyunu çöp etme uğruna onu patlatıyoruz. Bir dur olduğun yerde de. Hayır ya eğimi çok kötü ya da çok korkuyor.
Korkak teki.
Ya da şey avatarın özelliğini hafta sonu özelliği olduğunu bilmiyor bütün avatarların olmasını. Abi ya bak bir toksiğimiz var zaten, sen bir yürüyüp git. Abi bu kadar korkak olunmaz ama. Ne?
Lan oğlum internetim. Kanka bin info oynuyorum.
Lan yenme. Bu adam yenmesin. Allah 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 Allah.
Nasıl lan? Nasıl win aldık lan?
Kafasına vurdum. Kafasına vurdum kanka.
O adam yenseydi bu arada.
Arkadaşlar bu videomuzda kısa bir video olsun. Bugünlük de böyle idare edelim. Hafta sonu etkinliği mükemmel. Ben bunu pazar günü yollayacağım. Yani hafta sonu son günü olacak ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.